Evet arkadaşlar. Benzerliğe başlamıştık. Benzerlikten gelen birkaç tane arkadaşlar e, formüllerimiz de var. Bunlar normalde çok fazla karşınıza çıkmayacak ama işimizi kolaylaştırmak için e, bu formülleri kullanmamız gerekebilir ya da daha kolay, daha kısa yollardan sorularımızı e, çözebiliriz. İlki Seva teoremi arkadaşlar. Seva teoremi çok basit. Hemen kendinize bir tane arkadaşlar köşe seçiyorsunuz. B köşesi. B köşesinden başlıyorsunuz. A'nın B'ye oranı. Bakın aynı kenar B C kenarı üzerindeki iki parça. A'nın B'ye oranı çarpı C'nin D'ye oranı çarpı E'nin F'ye oranı eşittir bir diyebiliriz arkadaşlar. Bu bizim Seva teoremimiz ve bu K noktası arkadaşlar içeride üçgenin içerisinde herhangi bir nokta. K noktası üçgenin içerisindeki herhangi bir nokta olarak tanımlayabiliriz. Dikkat edin, bütün köşelerden çıkan uzunluklar K noktasından geçecek şekilde üçgenimizi parçalara ayırmış. Kenarlarımızı da parçalara ayırmış arkadaşlar. A bölü B çarpı C bölü D çarpı E bölü F eşittir bir bize Seva teoreminin formülünü verecektir arkadaşlar. Geçtim. Buyurun bakalım. Eşitlikleri de vermiş bize. Hemen bir tane arkadaşlar köşe seçelim. B köşesi olsun. Eşit olan kenarlara A'ya A, B'ye B gibi iki tane ifade verelim. ikinin A'ya oranı çarpı sekizin A'ya oranı çarpı B'nin B'ye oranı eşittir bir diyebiliriz. Peki B'ler gitti, sadeleşti. Ne olur arkadaşlar çarpma işlemini gerçekleştirirsem? on altı bölü payla pay payda ile payda çarpılır A kare eşittir bir ise içler dışlar çarpımından A kare <clears throat> eşittir on altı. Buradan da A eşittir dört olarak buluruz arkadaşlar. Bizden A D uzunluğunu istemiş. A D uzunluğu bakın A kadar. Burayı da arkadaşlar dört birimdir diyebiliriz. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Evet arkadaşlar, yine bakın B köşesini seçelim. En basit gelen köşeyi seçebilirsiniz. Nereyi seçerseniz A, B, C fark etmez. Bütün köşelerden aynı sonuca ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bakalım. X bölü dört çarpı iki bölü altı çarpı dört bölü iki eşittir bir diyebiliriz. Bakın dörtler sadeleşti, ikiler sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yaparsam arkadaşlar direkt x eşittir altı olarak bulunmuş olacaktır. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Direkt formül uygulama sorusuydu zaten. Geçtim. İkinci teoremim arkadaşlar Menelaus teoremi. Yine bunun formülünü size vereceğim ama mümkün olduğunca size bu formülü, ekran gelmedi sanırım. Heh. Menelaus teoremi. Bu arkadaşlar formülü size vereceğim ama mümkün olduğunca formülü kullanmamaya da çalışacağım. Formülden de çözeceğim şimdi soruları size. Normal yolla benzerlikten de çözeceğim. Mümkün olduğunca kullanmamaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın bizim şeklimizde iki tane sivri bir köşem var. Ayrık olarak, yani B'den farklı. B ortak köşe. A ve C sadece bulundukları üçgenlerin bir köşesi. Peki A ve C'den yola çıkacak olursam A'dan yola çıkmış. A'nın A artı B'ye oranı çarpı, devam ediyorum okun bittiği yerden, C'nin D'ye oranı çarpı E'nin F'ye oranı eşittir bir. Bizim yine arkadaşlar Menelaus teoreminden formülümüz olacak. Dikkat edin. Başladığınız köşede çift kat var. A'nın A artı B'ye oranı, diğerleri oklar birbirini takip ederek gidiyor. Nereye kadar gidiyor? Kısa olan okun bitiş noktasına kadar. Bakın kısa olan okun başlangıçtaki bitiş noktasına doğru giderek sıralanıyor arkadaşlar. Tersinden C'den gelirsem o zaman nasıl olacak formülüm? Bakın onu da maviyle yazıyorum. D'nin D artı C'ye oranı çarpı, oklar birbirini takip edecek, B'nin A'ya oranı çarpı, oklar takip ediyor, X'in Y'ye oranı eşittir bir de diyebilirsiniz arkadaşlar. Alt tarafta zaten notumuzu vermiş. Demiş ki bu tür sorular paralel çizgiler yardımıyla da çözülebilir. Yani benzerlikten de kısa bir çözümümüz var. Geçiyorum. Buyurun. Şimdi arkadaşlar bize x'i istemiş. Fakat x'ten önce görmem gereken bir yer var. Bakın size kırmızı bir üçgen çiziyorum. Bu çizmiş olduğum kırmızı üçgen on iki, on altı, yirmi üçgenidir. on iki, on altı, yirmi üçgeninden yirminin bir parçası on ise diğer parçası da on birimdir diyebiliriz. Şimdi E'den yola çıkarak Menelaus teoremini kullanmak istersek E'den çıktım yola. X'in X'in x artı on ikiye oranı çarpı onun ona oranı çarpı on ikinin dörde oranı eşittir bir. Onlar gitti. dörde böl bir, dörde böl üç dedik. Hemen içler dışlar çarpımı yaparsak <clears throat> üç x eşittir x artı on iki. X'i salladım sol tarafa. iki x eşittir on iki ise x eşittir altıdır deriz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Evet. Şimdi arkadaşlar bizden istediği şeye bakalım. Bir oran istemiş. B F'nin F A'ya oranı istemiş. Teker teker, yani tekrar tekrar böyle yazmaktansa hemen B F'ye x, A F'ye de y desem benden istediği şey aslında benden istediği şey B F x bölü F A y oranı olacak. Menelaus teoreminden B'den yola çıkıyorum. X'in x artı y oranı çarpı buraya da ne diyelim? Z diyelim. Z'nin Z'ye oranı çarpı altının üçe oranı eşittir bir olması gerekiyor ki zaten burada Z'lerin herhangi bir etkisi yok. üç ile altı da sadeleşir. bire iki oranında. İçler dışlar çarpımı yapacak olursanız arkadaşlar burada pay iki x eşittir. Payda x artı y olacaktır. Aynı bilinmeyenler aynı tarafta olsun dersek iki x, x'i sol tarafa atarsam eksi x olacaktır. X eşittir y olarak arkadaşlar bulmuş oluruz. X y'ye eşitse ben her x gördüğüm yere de y yazabilirim. Y'nin y'ye oranı da oransal anlamda sonucu bana bir olarak verir arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? <clears throat> Şimdi arkadaşlar elimizde ne var? Yine bir oran orantıyla çözülebilecek bir ifademiz var. Menelaus teoreminden orandan çıkacak. Peki B C uzunluğunu D B'yi vermiş. Nereden yola çıkarız? Bunu olmazsa arkadaşlar bakın çok güzel bir şekilde, hani dedim ya her zaman bunu Menelaus'tan yapmayacağız diye. Daha kolay da bir yöntemi var. Şimdi de onu gösterelim. Bakın A B'ye paralel olacak şekilde özellikle şu iki eşitliği ya da oranı fark etmez. Yani eşitlik de olabilir, oran da olabilir. Kullanabileceğim bu kırmızıyla çizmiş olduğum A B'ye bir tane paralel çiziyorum. Bu çizmiş olduğum paralelde buraya dikkat.
D E'nin karşısında yedi birimlik D B kenarı varsa E F'nin karşısında da yedi birimlik B K olabilir deriz benzerlikte. Tamamı on dört olan B C'nin bir parçası yedi ise diğer parçası da yedi olacaktır. Bakın buradaki on dört yalan oldu. Sonra bir tane mavi üçgen çizeyim size bakın. Mavi üçgen. Önce sol taraftan bir tane kenarın tabanına üç birim demişse iki tane kenarın tabanına altı birim diyecek. Bir tanesinin üç ise iki tanesinin altı. Sonra mavi üçgenden bir tane kenarın, yani yedi birimlik bir kenarın tabanı altı ise iki tane yedi birimlik kenarın, yani on dördün tabanı A B altının iki katı olacaktır. Çünkü kenar ikiye katlandı, taban da ikiye katlanacak temel benzerlikten. altı ise on iki olacaktır. Bir parçası üç ise diğer parçasına da dokuz birim kalacaktır deriz. Yani yaptığımız tek şey burada F K'yı çizmek. O da ne? A B'ye paralel bir F K uzunluğu çizdiğiniz zaman temel benzerliği iki defa kullandığınızda sonuca sizi yine ulaştırıyor arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Bakın bize burada bir tane oran vermiş. Demiş ki E C ile B E'nin oranı. E C ile B E'nin oranını bize vermiş. O da neymiş? bire iki katlık bir oranımız var. Yani buraya A dersem burası iki A olacaktır diyebiliriz. Buradan şuralara da B diyelim bakın. B dedim. Buradan arkadaşlar direkt C noktasından Menelaus'u kurarsanız iki A'nın üç A'ya oranı, iki A'nın üç A'ya oranı. Devam ediyorum. B'nin B'ye oranı, B'nin B'ye oranı. Devam ediyorum. altının X'e oranı eşittir bir diyebilirim. A'lar gitti. B'ler de gitti. Sadeleşti. Yapalım içler dışlar çarpımı. İçler dışlar çarpımından üç x payda eşittir on iki. Böl her iki tarafı da üçe. X eşittir dört olarak arkadaşlar bulunmuş olur. X uzunluğumuz. Var mıdır anlaşılmayan bir yer?
Şimdi geldik arkadaşlar kenar açı kenar benzerliğine. Şimdiye kadar gördüğümüz birçok benzerlik arkadaşlar açı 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 benzerliğiydi. Özelliklerimiz de buralardan geldi, formüllerimiz de buralardan geldi. Yani açı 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 benzerliğinden geldi. Şimdi görmesi biraz daha zor ama çözümü de bir o kadar kolay olacak arkadaşlar. Kenar açı kenar benzerliği gelecek. Dediğim gibi görmesi biraz zor olacak. Biraz e, dikkatli bir şekilde görmemiz gerekecek. Biraz pratik lazım. Ama onun dışında da çözmesi bir o kadar da kolay olacak bir sorumuz veya sorularımız gelecek. Şimdi elimize baktık. İki tane üçgenimiz var. İki tane üçgenimizde birer tane açılarımız eşit. B ve E açılarımız eşit. Bu eşit olan açının her iki tarafındaki kenarlara baktım. Bir kenar A iken diğer kenar A'nın x katı. Bir kenar C iken diğer kenar da C'nin x katı. Yani x katlık bir oran varsa birer tane açılarım kesin eşit. İki tane de kenar oranlıysa kendi aralarında o zaman A B C üçgeni ile D E F üçgeni birbirlerine benzerdir deriz. Tamam. Geçiyorum. Şimdi baktık soruya. A B C üçgenine baktım. A B C üçgeni var. Bir de A D E üçgeni var. Bunların her ikisini de arkadaşlar gösterelim. Bakın bir tane maviyle çiziyorum içeride. Bir tane de dışarıda kırmızıyla üçgen çiziyorum. Bu mavi ve kırmızıyla çizmiş olduğum iki tane üçgenin arkadaşlar bir tane açısı ortak. A açısı. Hem mavi üçgenin bir açısı hem de kırmızı üçgenin bir açısı. Sonra mavi üçgenin bir kenarı dört. Kırmızı üçgenin bir kenarı dördün kaç katı oluyor? Veya şöyle yazalım arkadaşlar. Tam kaç çıkmayacak. Silgi. Şuraya yazalım. Yeşille göstermiş olduğumuz yerleri oranlayacağız. Oraya da toplamda on yazalım. Diğer tarafta nokta açının küçük üçgendeki mavide nokta açının bir kenarı altı iken kırmızıda da bakın arkadaşlar kaç oldu? on beş oldu. Yeşille göstermiş olduğum yerlerin oranına bakalım. dördün ona oranı. Kırmızıyla göstermiş olduğum altı ve on beşe bakalım. altının on beşe oranları. Acaba aynı mı? Sadeleştirirsem üç ile ikiye beş. Sadeleştirirsem iki ile ikiye beş. Bakın oranlar aynı çıktı. Oranlar aynıysa bir tane de açım eşitse o zaman burada kenar açı kenar benzerliği vardır diyebilirim. Görmeniz lazım. Tekrar tekrar söylüyorum. O zaman bu iki üçgen arasında arkadaşlar benzerlik oranı benzerlik oranı iki bölü beş olarak bulduk her iki kenardan. Peki tabanlar da yani iki üçgenin mavi ve kırmızı üçgenin tabanları da yine iki bölü beş oranında olmayacak mıydı? Hemen baktım. beşin taban, kırmızı üçgenin tabanı x. Yaptım içler dışlar çarpımı. iki x eşittir yirmi beş ise x buradan arkadaşlar yirmi beş bölü iki olarak bulunmuş olur. Tam anlamıyla görmeye dayalı sorular arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Evet, bakalım arkadaşlar. Elimizde bir A B C üçgeni var. Dikkat ederseniz A B C üçgeni nasıl bir üçgen? A B kenarıyla A C kenarının birbirlerine eşit olduğunu görürsünüz. A B ile A C eşitse bu A B C üçgeni arkadaşlar ikizkenar bir üçgen oluyor. on sekiz on sekiz birim kenarlarımız. İkizkenar üçgenin taban açıları da birbirlerine eşit. Noktaya nokta dedim. Sonra bana bir oran vermiş. Demiş ki üç A B D'ye dersen D C uzunluğun iki A olacaktır diyebiliriz. D C'ye iki A derken B D'ye üç A dedim. Peki bu kırmızı ve mavi üçgenlerin nokta açıların bir tarafına baktım. üçe ikilik bir oran var. üç bölü ikilik bir oran var. Peki diğer tarafındaki kenarlara baktım. on sekizin on ikiye oranı. A'ları da yazalım. üç A'nın iki A'ya oranına eşit çıkar sadeleştirdiğinizde. O zaman bu kırmızı ve mavi üçgenler kenar, açı, kenar benzerliğiyle birbirlerine oranlayabilirim demektir. Peki benzerlik oranım ne? Benzerlik oranına K dedim. K nedir arkadaşlar buradan direkt? üç bölü iki. Bu benzerlik oranında başka ne eşit olacak? Nokta açıların karşılarındaki kenarlar da eşit olacak. Yani noktanın karşısı x, noktanın karşısı on eşitliği sağlarsam iki x eşittir otuz, x buradan on beş olarak bulunur deriz arkadaşlar. Kenar, kenar, kenar benzerliği. Arkadaşlar burada da Sadece kenarlar birbirleriyle orantılı olacak şekilde üçgenlerin birbirlerine bağlı olması lazım. Mesela B C kenarı A iken A'nın x katı E F kenarı. A C kenarı B iken D F kenarı B'nin x katı. C iken C'nin x katıdır. Yani x kat oranlıdır bunlar diyebiliriz. Eğer bütün kenarlar x ile çarpılıp yeni bir üçgen oluşturulmuşsa A B C üçgeni, yani soldaki üçgen D E F üçgenine benzerdir diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım sorulara. Buyurun. Bizden iki tane açı istemiş. Açı toplamı istemiş daha doğrusu bakın. A B C ile A D B'nin toplamını istemiş. Şimdi öncelikle görmesi gerçekten çok zordur. Dikkat edeceğiz. A B C, A B D üçgeninde bir kenar dört. B D C'de bir kenar dördün bir buçuk katı altı. Kırmızıyla işaretledim onları. Yani benzerlik oranı dört bölü altı. Sonra A B D üçgeninde bir kenar sekiz iken B C D'de bir kenar on iki, sekizin on ikiye oranı eşit. A B D üçgeninde bir kenar altı iken B C D üçgeninde de bir kenar dokuz, altının dokuz oranı. Bakın bütün kırmızı ve mavi ve yeşille göstermiş olduğum arkadaşlar kenarlar birbirleriyle orantılı oldu mu diye bakalım. dört bölü altı sadeleştirirsem iki bölü üç. sekiz bölü on iki dört ile sadeleştirirsem iki bölü üç. altı bölü dokuz üç ile sadeleştirirsem iki bölü üç. Bakın bütün oranlar mavi, kırmızı ve yeşille göstermiş olduğum bütün oranlar arkadaşlar birbirlerine eşit oldu. O zaman buradaki arkadaşlar ifademde bu iki üçgen birbirlerine benzerdir diyebilirim. Hangi üçgenler onlar? A, B, D üçgeni ile sıralama önemli. altının karşısında A demiştim. Benzeri hangisiydi? Pardon. Bir saniye arkadaşlar. D, dört. D'den başlamış. A'dan başlamış. altı, dokuz. A'nın karşısı yeşille gösterdiğim yer, B'nin karşısı yeşille gösterdiğim yer. O yüzden arkadaşlar diyorum ki A'nın karşısı B olacak.
B'nin karşısı A B D'deki B'nin karşısı bakın maviyle gösterilmiş. Diğer üçgende maviyle gösterilen on iki. O zaman D olacak. Yine aynı şekilde kırmızıyla gösterilen D var. Kırmızıyla gösterilen arkadaşlar C var deriz. Bu benzerliğin sıralaması nasıldı? A ile B, B ile D, D ile de C birbirlerine eşit olacak demiştik. Yani aynı renkle göstermiş olduğum kenarların karşılarındaki açılar eşit olacak. Alfa diyelim hatta. Alfa. Mavileri de gösterelim. Beta dedim. Mavinin karşısı beta. Yeşili de gösterelim. Teta dedim. Burada da arkadaşlar bakın B açısı teta oldu. Benden istediği şey A B C açısı. A B C yani beta artı teta. Şurasını şöyle yazalım. Beta artı teta artı A D B açısını vermiş. O da alfa. Üçünün toplamını ben direkt A B D üçgeninden bulabiliyorum. Çünkü üçgenin iç açılarının toplamı arkadaşlar ne yapacak? yüz seksen. Alfa, beta ve teta'nın toplamı yüz seksen derecedir deriz. Görmesi gerçekten zor, yorumlaması gerçekten zor. Ama arkadaşlar bununla alakalı birkaç tane soru çözerseniz bir daha kolaylığını sağlarsınız. Rahat bir şekilde sorularınızı da çözersiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın A E burada açıortay. Öncelikle şu açıortayı kullanacağım. Açıortay teoremi neydi? Şurasının tamamını arkadaşlar fazla zorlamadan K diyelim. Açıortay teoremi der ki kenarın tabanı oranı kenarın tabanı oranına eşit olacak. Yani A B kenarı on beş iken bölü on beşin taban tarafındaki B E altı eşittir. A C kenarı K iken K kenarının taban tarafındaki parçası dört birimdir diyebiliriz. Hemen sadeleştirme yapalım. Büyük sayılarla uğraşmayalım. üçe böldüm. üçe böldüm arkadaşlar. Yapalım içler dışlar çarpımı. iki K eşittir yirmi. K buradan on çıkacaktır. E burası on sa F C uzunluğu x ise A F uzunluğu on eksi x'tir diyebiliriz. Oranlamayı yaptık. Sonra ilk öğrendiğimiz formül SEVA. altının dokuza oranı çarpı altının dörde oranı çarpı x'in on eksi x'e oranı eşittir bir diyebiliriz. Ufak bir sadeleştirme yapacağım. altı ile altının çarpımı otuz altı, dört ile dokuzun çarpımı otuz altı. Bunlar sadeleşti. Hepsi gitti. Burada içler dışlar çarpımı yapacak olursam x eşittir on eksi x olur. Eksi x sol tarafa geçti. Artı x yani iki x eşittir on. Her iki tarafı da ikiye böldüm. X eşittir beş olarak arkadaşlar bulunmuş oldu. X eşittir beştir deriz. Bakın arkadaşlar E D ile F E arasında üç katlık bir oran vermiş. Yani şuraya A demiş. Burası o zaman üç A'dır deriz. Sonra bir şey daha vermiş mi? Bakıyorum. A F B C'ye eşit. Evet. A F B C'ye eşit de vermiş arkadaşlar. İki tane eşit de uzunluğumuz var. B C uzunluğu X ise A F'ye de X diyebilirim. Burada hangi teoremi kullanacağız arkadaşlar? Soru bitti. Menelaus'u kullanıyorum. X'in X artı altıya oranı çarpı X'in dokuza oranı çarpı üç A'nın A'ya oranı. üç A'nın A'ya oranı eşittir bir olması gerekir ki A'lar gitti. Sadeleştirdim. Hemen arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapalım. X ile X'in çarpımı x kare eşittir. Ee, burası ne yapar arkadaşlar? dokuz x artı elli dört yapacaktır deriz. Şimdi buradan neler yapabiliriz? İkinci dereceden bir denklem çıktı arkadaşlar. Ufak bir eksiğimiz oldu. Bir saniye. Evet. Buradaki üçü unuttuk arkadaşlar. üç ile de dokuzu sadeleştirelim. bire üç. Şimdi yapalım işlemimizi. X kare eşittir üç x artı on sekiz diyebiliriz. üç x'i sol tarafa atarsam x kare eksi üç x eşittir on sekiz olacaktır. İkinci dereceden denklemi döndürmeden soruyu çözelim. X parantezinde x eksi üç eşittir on sekiz yapan x değeri arkadaşlar. X yerine altı yazarsanız sonucu on sekiz olarak bulursunuz. altı eksi üçten burası da üç olacaktır. X eşittir altı olarak arkadaşlar yazabiliriz dedik. Evet. Bugünkü dersimizi bitiriyorum arkadaşlar.